Sizlerle birlikte e, Eraser oynayacağız ve yanımda e, kuzenim var. Kuzenim Miraç. E, o benden büyük olduğu için video boyunca ona abi diyeceğim. Miraç abi diyeceğim. E, o yüzden e, yanlış anlamayın. E, hemen videonun sonunda da onun kanalını koyarım.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. E, hemen oyunumuza fazla uzatmadan videoya geçelim.
Hemen başlayalım.
Hem e, bir de kanala abone olup videoya like atmayı oyun unutmayın. Hadi gel. Hemen gidelim Miraç abi.
Evet. Buradan nasıl geçeceğiz?
Oyunumuz bu arada şu şekilde oynanıyor. Şöyle yukarıya doğru sol kliğe basılı tutacağım. Şu şekilde sol kliğe basılı tutunca dashliyoruz arkadaşlar.
Tamam, hallettim.
Sağ kliğe basılı tutunca dodge'luyoruz.
Allah bak mesela.
O şekilde. Ee, sen yeni başladığın için biraz alışamayabilirsin. Zıplayıp da şey yapacağım bak şu şekilde.
Evet.
Tamam mı?
Evet, hayır olmadı.
Önce zıplayarak başla.
İstersen sen devam et. Sen devam et istersen.
Ya bekleyeyim ya seni.
Yoksa video biraz uzun sürebilir.
Şöyle zıpla sonra sol kliğe bas. Hı.
Heh, tamam hallettim.
Bak zıpla sol kliğe bas. O şekilde. Yoksa e, yapmam biraz daha zor olabilir.
Evet.
Hemen şu şekilde atlayalım.
Geçtim. Evet.
Evet.
Shift'le, shift'le ne yapıyor?
Sağ tık, sağ tıka bas. Daha rahat olur senin için. Ben devam edeyim istersen.
Düştüm. Evet sen devam et yoksa e, arkadaşlar sıkılabilir.
Çünkü benim de e, e, şey yerler var.
Ha, çarptım mesela.
Hemen devam edelim.
Nasıl geçtin buradan sen?
E, o şeyden mi? Nereden?
Burada toplardan.
Ha, toplardan mı zıplayarak geç ya.
Geçtim.
Dodge'lamana gerek yok illaki.
Borçlanınca daha güzel çıkıyor. Geliyorum. Evet, az kaldı.
Ben hemen hızlıca gidiyorum. Arkadaşlar bu oyunun amacı şu şekilde e, en tepeye kadar ulaşmak. E, en tepe derken bayağı bir yol var. Biz de şu anda yirmi ikisindeyiz. yirmi ikisi. Sağ aşağıda yazıyor arkadaşlar. Kaç dakika oynadığımız veya
Ee, ben geldim Yusuf. Sen ne taraftasın?
ben e, bayağı bir yukarıdayım. Yani bak şöyle zıplayayım geri çek.
Aa, ben aşağı düştüm.
Bak hop. Yani öyle göstereyim sana. Hemen şu şekilde.
Oo evet bayağı yukarıdasın.
Arkadaşlar buralara
Sana yetişmeye çalışacağım.
biraz zor.
Sana yetişmeye çalışacağım Yusuf. Yetişebilirsem.
Yetişebilirsen güzel olur ama.
Ya ben tam oynayamıyorum ama işte elimden geldiği kadar oynamaya çalışacağım.
Hayır hayır hayır. Evet ben de aşağı düştüm. Ben de aşağı düştüm arkadaşlar.
Hayır hayır düşme düşme küserim. Ne sakın.
Hop hemen yukarıya atlayalım.
Çok güzel. Evet.
Evet arkadaşlar hemen. Evet çok iyi. Bayağı bir iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Buradan nereye çıkıyoruz Yusuf?
Bakayım bir neredesin? Ee, ha oradan mı? Şu anda ne, şu oraya çık.
Aa çok kötü aşağı düştüm.
Ne taraf daha yakınsa o tarafa doğru çık, tamam mı?
Aa çok kötü aşağı düştüm ya.
Ee, düşmeseydin daha iyi olurdu ama e, neyse. Sen e, şey yaparsın. Bekleyeyim mi seni, ben gideyim mi?
Evet kötü düştüm.
Ya git git yoksa e, video bir saat olur.
Ha, e, aynen. Tamam. Hemen gideyim. Şu topu bekleyelim arkadaşlar. Hemen
Sen güzel oynuyorsun ya, ben ya ilk defa oynadığım için mi bilmiyorum ama sen yine güzel oynuyorsun.
Ben sen gelmeden önce biraz alıştırma yaptım. Ya ben de yeni başladım aslında.
Ben daha ilk bölümdeyim. Yüzde sıfır. Yüzde kaçtasın sen?
otuz iki.
Öldüm de iş yaptım mı?
Hayır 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 hayır.
Oo.
Aa, o. yirmi üçe düştüm. yirmi üç buçuğa düştüm daha doğrusu. yirmi beşe çıkmak üzereydim. yirmi ikiye düştüm.
Evet. Ben hala çıkamıyorum.
Oyun, oyunu bitirmek benim e, en çok istediğim şey. Senin.
Oyunun bitiminde neler var tam bilmiyorum ama merak ederim yani oyunun sonunda neler var.
Oyunun sonuna kadar bunlar aslında bayağı bir kolay. Oyunun sonuna kadar çok çok zorlaşıyor. Senin haberin var mı?
İşte o sıkıntı. Yani insanı deli edebilir yani bu oyun.
Evet, öyle sıkıntılar da var oyunun.
Sıkıntılı bir oyun yani.
Hop, yes!
Tabii oynamak isterseniz e, Steam'den indirebilirsiniz.
O, yüz, evet, Steam'den adı Eraser, e, Eraser diye yazılıyor arkadaşlar oyun. Eraser diye de okunuyor.
Evet. Hayır düşme lütfen.
Evet arkadaşlar.
Evet, çok güzel bir şekilde düşmedim.
Hayır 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 hayır. Oh, fazla düşmedim en azından arkadaşlar. Çok iyi.
Yüzde kaçtasın?
Ee, otuz, otuz bir, otuzdayım.
Ben on bire çıktım.
Şimdi otuzdayım.
Tamam.
otuz ikideyim şu anda.
Güzel. Düşme sakın düşme. Aa.
Hayır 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 hayır. En başa düşüyorum galiba. En azından en başa düşmedim.
En başa
Bayağı bir düştüm ama en başa düşmedim. O zaman iyi. Bayağı iyi.
ben geri en başa düştüm.
Ah! En başa düştüm.
Gel hadi beraber gidelim.
Bekle, benim bir bildiğim bir kılıç var. Şuradan direkt şuradan atlayabiliyorum. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde devam edelim.
Aa, hayır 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 hayır. Aa,
Kağıt uçağı burada indirmenize gerek yok arkadaşlar ama indirebilirsiniz.
delirtmeli bu oyun yani.
Bu şekilde sorun çıkartmasını istemiyorsunuz. Ben şu şekilde indireyim arkadaşlar hemen. Siz de fazla sıkılmayın. Bayağı bir zor oyun arkadaşlar ama alıştığınız zaman tabii kolay gibi gelecek size. Çünkü ben alıştım arkadaşlar, bayağı kolay. Ancak kuzenim tam alışamadığı için.
Evet.
Evet arkadaşlar, hemen devam edelim.
Ben bunu çok eskiden oynamıştım ama çok eskiden oynamıştım yani. Böyle yeni oynamamıştım.
E, unutmuşsundur işte. Bayağı kontrolleri falan.
Evet, bayağı eski oldu.
Hemen hızlı bir şekilde devam edelim.
Bu on birdeki e, düşürme olayı çok sıkıntı bak mesela.
O hani top var, hani kendi bizi takip eden top.
Evet.
Onu e, üstüne atlarken sağ tıka basacağım.
Üstüne atlarken sağ tık.
Üstüne atlayıp aynı anda sağ tıka basacağım.
Tamam. Tamam bir deneyeyim.
Hayır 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 çok düştüm çok.
En başa düşürüyor ya. Çok sıkıntı.
Benim için orası kolay ama senin için bayağı zor. Evet arkadaşlar, bu kağıt dodge'ladım.
İşte orası çok sıkıntı.
Kağıt uçak bayağı bir zor. Ama e, istersen
Ah. En başa düştüm ya.
kağıt uçağın üstüne doğru sol kliğe basınca kağıt uçağı parçalayabiliyorsun.
Ha güzel, onu yapabilirim.
E, hemen devam edelim arkadaşlar. Hop.
Bize doğru gelirken mi?
E, bize doğru gelirken ya da fark etmez, normalde olur.
Tamam, onu söylediğin iyi oldu ya. Hep düşüyordum. Ee,
Ah be, bayağı bir düştük. Neyse. Hemen şu şekilde çıkalım.
olsun ya.
Hop.
Ya geri çıkıyorsun ama hep öldüğün yerde geri ölüyorsun. O sıkıntı.
Aynen. Ya arkadaşlar benim mouse güçlü olduğundan dolayı e, pille çalışıyor, biliyorsunuzdur zaten.
Hayır hayır hayır, hayır. Sakın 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 sakın. Çok güzel.
E, bu yüzden de bazen pillerin gücü azalınca arada bir mouse'um gidiyor, takılı kalıyor falan. E, o yüzden e, kusura bakmayın arkadaşlar.
Hı, dur, yırttım.
Evet, hemen devam edelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde geçiyoruz yollarımıza.
Hayır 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 hayır. hayır. Sakın bak işte en başa düştüm ya.
Evet arkadaşlar. Hop. Ah, buradan da geçtik.
Çok da fazla ilerlemiştim ya.
Bence burada videomuzu bitirelim Miraç abi. dokuz dakika olmuş.
Hı, tamam. Senin yanına gelmek isterdim ama gelemedim.
Ee, en başa gel. En başa atla direkt. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Ee, Miraç abimin de kanalını şuraya koydum hemen. Ee, böyle bir şey var Miraç abi, sen biliyor musun? Hemen devam edelim arkadaşlar. Ee, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Onun da kanalına abone olursanız çok sevindirirsiniz. <laughs> Hem kendisini sevindirirsiniz hem de beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar.
Evet, şimdiden teşekkür ederiz.
Ee, hoşça kalın ee, ve e, kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Bay bay.
Görüşürüz.
Güle güle.